Arkadaşlar şu an ben baştan bunları aldım, şimdi deniyorum. Şunu alayım. Alamıyorum ki anne. Durun. Şunu alır mısın? Bir çekiyoruz da.
Arkanda var bak.
Aa, düştü.
Heh, onu kullan.
Arkadaşlar çok çekildi. Ben çıktı şuraya. Olur mu?
Olur.
Buraya yerleştir.
Mor mu yapıyorsun?
Evet, mor yapayım. Böyle kaçtım. Bu çok oldu mu?
Evet.
Tamam, ben elimdesin. Anne bunu nasıl
O çok olduğunun birazını bırak geri içine. Şuraya. Hı hı.
<gasps> düştü.
Tamam, önemli değil.
Ben de yine evet. O zaman şu sarıdan önce, sonra şu merden, şundan, ben dört şey yapacağım. Aa, bu da bir şey olmaz ki. Tamam. Oldu. Ne bu da, ne bu da, ne bu da. Oh, çok sarı. Çok. Allah, ne oldu? Ama ne oldu? Bakayım, bayılıyorum.
Dur. Bir yakından çekeyim, bana bak.
Önüme de alayım.
Yeterli.
Çok soracak. <laughs> Dışından alıyorum. Parlak koyacaksa bana diyor. Dıştan birazcık daha alayım. Ay, açamadım. Ha, açtım.
Oraya batırılmıyor anneciğim. Oraya batırılmıyor.
Parlasın diye. Ok. Bakayım. Sarı olmuş. Tamam, dur. Aa! Bir yerine koyayım. Oo. Yere koyayım mı?
Hı hı.
Bakayım.
İyi bağlıyor. Oo. Baba çok güzel oluyor. Biraz daha batırayım. Oo.
Rengi çok güzelmiş.
Peki de.
Çok güzel bir pembeymiş. Üstün kirlenmiş Deniz. Üstün hep kirlenmiş, değiştirelim.
Bunu da birazcık süreyim.
Hı hı.
Oo, çok güzel.
Eline sürme, eline sürme.
Süreceğim. Tamam.
Zaten elini ayağını hep boyamışsın.
Oldu.
Tamamdır.
Çok güzel oldu. Bunları da sonra yaparız.
Tamamdır.
Şimdi sıra mora şeye geçelim mi?
Geçelim. Çıkartayım mı?
Dur. Ben çıkartayım. Allah. Çıkıyor sana. Bak.
Al bakalım.
Tamam. Aldım. Sen de hemen abartıp durma be. Açamıyorum, sen aç. Burasını. Her Tırnak, ak, ak, ak. Şuna birazcık da mor. Aa, bu uyumuyor. Ne kırsaydım. Neyse şimdi. Oo, uyuyormuş. Oldu şimdi. Bunda, bunda. Tamam. Oldu. Arkadaşlar veya katmayı, netine basmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz. Beğendiyseniz görüşürüz. Sizi çok seviyorum.